Hepsi bunlar mı?
Elimizdeki en güzel parçalar bunlar Taner Bey. Özellikle istediğiniz bir şey varsa bakalım.
Özellikle istemediğim bir şey var da.
Bir saniye sizinle ilgileneceğim şimdi.
Tabii tabii.
Şuna da bakayım, şu ortadakine. Sence hangisi?
Hı? Bana mı dediniz?
Yani sen olsan hangisini seçerdin?
Ha. Ay şimdi siz böyle deyince ben bilemedim.
Şunu boynunda denememe izin verir misin?
Ay şimdi bilmem ki nasıl olur.
Evet Taner Bey, takılar kendini daha iyi gösteriyor öyle.
Bak.
Tamam. Siz takar mısınız o zaman? Oy. Ay bu çok güzel. Yani her kadın bayılır böyle bir şeye. Güzel.
Bunu alıyorum.
Bence mükemmel seçim. Eşiniz çok sevinecek Taner Bey.
Çok.
Çok güzel bir tercih yaptınız. Güzel günlerde kullansın eşiniz.
Buyurun.
Teşekkürler.
Rica ederim. Benim için zevkti.
Buyurun, ne istemiştiniz?
Ha. Ben bunu bozduracak.